Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında somon balığı nasıl yapılır? Hazırsanız yapımına geçelim. 1,5 kilo somon balığını parçalara bölüp yıkayalım. Sosu için 2 tatlı kaşığı pul biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kimyon, karabiber, köri karışımı, 2 diş sarımsak, 4 çorba kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı tercihen, 1 adet limon suyu ilave ettikten sonra karıştıralım. Fırın tepsisine dizelim. Balıkların üzerine fırça yardımıyla sostan iyicene önlü arkalı sürelim. Sürme işlemi bittikten sonra sosumuz kalacaktır. Elma dilimi doğramış olduğum büyük boy patatesin üzerine sosu iyicene yedirelim. Kalan sosu balık ve patatesin üzerine dökelim. Tepsimizi streçle iyicene kapatalım. Dolapta 2 saat bekletelim. Sosun iyicene içine işlemesini sağlayalım. 2 saat dinlenmiş marine olan balığı yağlanmış fırın tepsisine dizelim.
15 adet arpacık soğanı üzerine dizelim. 1 adet limonu ince ince dilimleyip balıkların üzerine dizelim. Kalan sosu her yerine eşit miktarda gezdirelim. 200 derecelik fırında 40-45 dakika nar gibi olana kadar pişirelim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.